Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Victim Animator versus.. Animation on bir izliyoruz. Evet, ilk defa kendimi bu kadar uzun süre bir anime e, Alan Becker videosu izlemeden tutmam gerekti. E, arkadaşlar toplu kısmına çoğu kişiniz bakmıyor. O yüzden şey e, maalesef e, bu ay benim için kö- kötü geçiyor. Bir gün işten geç geldim. E, o sırada tam ben geldiğimde babaannemin ölüm haberini aldım. Hala ayın altısında vefat etti. Ben de bu yüzden gelecek aya kadar video atmama kararı aldım. Çünkü yanlış olurdu. Ama gelecek aya kadar bekliyorum diye video çekmemezlik yapmak istemedim. Hazır boş vaktim varken çekmek de istiyorum. Evet, çok sevdiğim bir insanı kaybettim maalesef. Benim annem babam ayrı. Biz kendi evimizden babaannemlerin yanına taşındığımızda ben iki bin on birde buraya geldim. Yani on üç senedir buradayız. Kendisi kötü duruma düşmeden önce neredeyse bana on seneye yakın bakmıştı. Allah razı olsun ondan. Şu an bu tür şeyleri yapabiliyorsam hepsi onların sayesinde. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kusura bakmayın şey. Introyu uzun yapmak istemiyorum ama bunu bilmenizi isterim. Videoların neden gelmediğini bilmenizi istedim. Normalde ayın birinde videoları atacaktım ama hafta başını şey yapmak istediğim için büyük ihtimalle ayın otuzundan itibaren videolar gelmeye başlayacak. Neyse, sürekli YouTube'da gezerken ana sayfamda neredeyse ağladım, çok üzücü hikaye falan diye yazılar görüyorum. Sanırım üzücü bir hikaye. Ki normaldir çünkü bugüne kadar bizim kendi çöp adamlarımız hep eğlendiler, güldüler, beraberlerdi. Victim'e ne oldu bilmiyorum. En son bir program kapatıldığı sırada sıkıştı kaldı mı emin değilim. Hemen cevabını göreceğiz. Tekrardan uzattığım için kusura bakmayın ama olaya açıklık getirmek istedim. Hemen. Hemen izleyelim. Evet, evet. Sen kimsin lan? Evet, sağdaki kim? Onu görmedim. O kim lan? Diğerlerini tanıyorum. Oh, hayır hayır, bu kadar eskiye gönderme yapacağımızı tahmin etmemiştim. Bu ilk videosu, evet. Ve görüntüyü netleştirmiş. Ben bunu ilk izlediğimde piksel pikseldi. Merhaba. Abi üç boyutlu olarak görmemiz ne kadar harika. Evet, zavallı adam. üç Haziran. Abi galiba Haziran değil mi? Aynen. iki Haziran'da benim doğum günüm. iki bin altı, evet, bayağı ilginç olaylar oldu. Ay, çok iyi. Ay, bunun güncellenmiş versiyonu görmeyi beklemiyordum lan. Alan Becker çok iyi yapmış. Aa, cidden çok iyi. Aa, evet, şu an bunu e- eğlenerek izleyebilirim. Üzülmeme gerek yok çünkü cidden animasyon hikayesinin zirvesiydi bu. Evet. Aa, çok iyi.
Sen ne yapıyorsun lan? Ha, onu yakaladığını unutmuşum ben. Evet, onu dövüyorlar. <laughs> Yani bu kadar e, şeye gerek var mı emin değilim. Evet, evet işte bu her şeyin başladığı an. Kaydetmeden sistemden çıktı. Sonra seçilmiş kişi değil. Seçilmiş kişi değil. Ne? İnanmıyorum. Ne oluyor? Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar Alan Becker çok büyük bir değişim geçirmiş. İnanmıyorum. Zavallı. Neden hikayenin üzücü olduğunu anlayabiliyorum. Ve neden sinirli olduğunu da anlıyorum. O çöp adamlar hayatlarını yaşarken bunun böyle bir şey yaşaması. Neden bu kadar kötülük yapıyorsun? Aa, arkadaşlar yorum yapamayacağım. Haziran'dan Ağustos'a Eylül'e geçiyoruz ya. Zavallı çöp adam. Çok üzüldüm. Alan Becker her şeyi hak ediyor o zaman. Aman Allah'ım. Çok üzücü. Çok çok üzücü cidden. Yani. Evet. Haklı. Köle sistemi de böyle işliyor. Evet, çöp adamları ne zaman tek yalnız başlarına bıraksa kötü şeyler oluyor. Oo! Abi çok akıllıca lan. Koluyla her şeyi sil... Evet. Bunu kendi kendine sen ettin. Oradan kaçıyor. Abi roketin güzelliğine bak. Bayağı havalı olmuş. Evet. İyi yapmışsın. İyi yapmışsın cidden. Alan Becker'ın bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Kendini ne kadar güzel düşman gibi gösterdi. Biz onu gözümüzde kahraman olarak görüyorduk. Şimdi gidip interneti fethedecek değil mi?
Oo, dostum yavaş. Gemini güzel kontrol et. Çakılmak istemezsin. Oo. Abi ne güzel şeylere gönderme yapıyorsun da ben hiçbirini bilmiyorum ki. İşin kötü yanı o. Ben bu serüvene geç başladım. Eskiden olan bir tek hiçbir şey bilmiyorum. Aa, çok eğlenceli bir oyun. Bunu bilmiyorum. Ay çok güzel bir çöp adam mı bu? Merhaba, başkasının bilgisayarına girdin. Evet. Çok iyi. Bir şey diyeceğim. Bir collab gibi bir şey mi oluyor? Ol- oluyor olabilir. Abi çok tatlı. Bir bayanın bu kadar güzel gözükeceğini düşünmezdim. Çöp adam figürünü de hep erkek olarak gördüğümüz için. Tahminimce hepsi erkek. Abi şu bilgisayarın eskiliğine bak. Oo, seni de götürüyor. Oo, seni de aldı götürdü. Adama bir dakika şey yapmıyoruz. Oo. Çok ilginç. Bir sürü çöp adam belli bir yerde toplanacak mı? Newgrounds tabii ya. Burada toplanacaklar. Başka nerede toplanacaklar? Lan burası savaş arenası gibi bir yer. Galiba, emin değilim. Bayağı havalıymış. Çok çok havalı. Oo abi çok eski kişilere gönderme yaptık. Merak etme, merak etme, sıkıntı yok. Sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama çok uzun bir yolculuk yaptın be. Oo, bu sırada rengini kaybetmiş ama güzel bir gönderme olmuş. Öbür türlü seçilmiş kişiyle bağlantılı olurdu çünkü. Oo, Alan'ın bilgisayarıyla da bağlandık. Abi çok korkutucu. Adam kaçmaya çalışırken kendini öldürecek diye korkuyor. Zavallı. Oo! Büyük, büyük bir giriş yaptın. Çok, çok dikkat çekersin bu şekilde. Maşallah.
Merhaba. Çok güzel bir karakter. He, o yeşil şeylerin olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ne korkuyorsun lan? O da senin gibi. Ay, ona dokunulmasından o kadar korkuyor ki. Sakin ol. Abi çok, çok üzüldüm. Arkadaşlar. Evet. Sonunda sakinleşmeyi ve güvenmeyi öğrenecek. Bu çok güzel bir şey. Sarıldı mı? Ne yaptı? Ne oldu? Onun bütün ekipmanlarını çaldı değil mi? Aynen. Burası çok korkutucu gözüküyor ama. Tehlikeli bir şey mi geliyor? Ha, böyle bir sisin ardından da ne çıkacağını bilemezsin. Oo! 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 O ne oluyor lan? Abi çok korkuyor. Çok korkuyor. Evet, güneşin gelmesi iyi oldu. Şimdi ne olduğunu bittiğini görebileceğiz daha rahat bir şekilde. Evet, kasvetli havaları hiç sevmem. Görüşümüzü engellerler. Gördüğün şeyler cidden mouse muydu? Ah, çok güzel bir dünya. Pek çöp adamlara ait gözükmüyor ama halüsinasyon görüyor. İnanmıyorum. İnanmıyorum, halüsinasyon görüyor ya. O kadar haklı gerçi. Yani kim olsa onun yerinde öyle olur. Ama sen onlardan biraz farklısın. Seni kabul edecekler mi? Umarım ederler. Gerçi büyük ihtimalle ediliyor ama emin değilim. Emin değilim. Gelsem mi acaba? Güzel. Hikayenin onun güçlendiği kısma ne zaman geleceğini merak ediyorum. Evet, çok güzel bir yer değil mi?
Abi animasyonları çok güzel yapıyorlar ya. Ve çok yaratıcılardı yani, bunlar nasıl aklınıza geliyor? Bunlar çöp adam da değil he. Yani şu kız öyle ama diğerleri değil. <laughs> Güzelmiş. Evet, ona zarar verdin. O kötü bir şey olabilir. Onu yiyeyim deme sakın. Küçük kuzuya bak, yerim seni. Aa, bayağı havalıymış. Ekipmanları kullanıyor tam da tahmin ettiğim gibi. Seni sersem. Allah iyiliğini versin senin. Evet, o biraz farklı. Allah! <laughs> Kız sana aşık oldu. Böyle kıza, böyle kızı şey yaparsınız arkadaşlar. Ee, şeye çıkarırsınız. Ee, oo, o sembol de oradan geliyor, anladım. Kız ondan etkilenecek bence. Ho- Sevecek onu. Güzel çalışıyor. Yoruldunuz bayağı. Ha? Aa, sevgi tomurcukları. Çok güzel. Çok güzel. Oo, bayağı uzun süre bu şekilde devam etmişler. Çok güzel. Mutlu bir hayat sürdüklerini görmek güzel yani. Ay çok güzel. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Mutlu olduğu biriyle bir arada olması cidden harika. Oo, aman evet. Ama bence yanlış görmedin. O gördüğün şey doğruydu. Kafayı sıyırmaya başladı yine, değil mi? Umarım ilişkiniz bunun yüzünden eee, zarar görmez. Öyle umuyorum. Unutamıyor ama. Sıkıntı da o.
Abi Allah iyiliğinizi versin. Oo, tanıdık karakterler gördüm. Onun için çalışan adamları gördüm orada. Çok güzel ya. Abi ne çok şey kaçırmışız. İnsanlara o aletlerle yardımcı oluyor. Alan Becker'ın onu parça pinçik etmesindense. Bayağı başarılı olmaya başladım. Evet. Aman Allah'ım. Cidden nasıl yemek yiyorsun o boş kafayla, değil mi? İnsan merak etmiyor değil. Aa, çizimleri de değişmiş artık, mouse'u çizmiyor. dört yıl. Kutlamacılar. Oo, ne kadar güçlüsün. Abi çöp adamlar eğlenmeyi biliyor ya. Güzel eğleniyorlar, güzel. Aa, çok iyi lan. Aa, bizim de e, dans etmeyi bilmiyor, yazık, kıyamam. Aa. Ama, ama evet, akışına bırakmaya başladı. Evet, git git sevgiline yardımcı ol, ona destek ver. Çok güzel. Kötü bir şey olacak. Çok fazla işi oldu. Acaba kızı kaybedecek mi? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Lan? Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Oo, güvenliği kaybetti. Evet. Oo, hayır. Hayır. Tamamen siliniyorsun. Evet ve bunu kimin yaptığını biliyorum. Of. Bu seçilmiş kişiyle Dark Lord'un hikayesi değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Dark Lord herkese, her siteye saldırıyordu. Abi çok kötü ya. Dostum iyi misin? Aa, gözlüksüz göremiyor musun? Ay yerim seni. O güvenliklerden biri. Evet. Ne kadar çok kişi var burada. Sadece çöp adamlar da yok he. Kadını da korusaydınız, kadını da alsaydınız. Kadın insanlara yardımcı olmaya çalışıyor.
Çok üzüldüm be. Bu arada izlediğim çoğu kişiyi de görüyorum ha. Madness Combat'ten de bir adam gördüğüme eminim. Gösterecek misin tahmin ettiğim şeyi? Abi sakın. Sakın dedim bir de ya. Sakın dedim ya. Evet. Oo. Seçilmiş kişi böyle düşmana dönüşüyor. Evet, ilk başlarda beraber. Evet, doğru, doğru. İlk başta beraber kankaydılar. Unutmuşum ben bunu tamamıyla. Peki Victim'e ne oldu? Sen Newground'a geri döndün. Sen de git oraya. G- gitsen iyi olur. Evet, git. Üzücü bir gün. Evet, bir sürü kişi buraya gelmiş partiden sonra. Merhaba. Evet, yaralandı adamımız. Hayır senin ağzını. Olanları yeniden izliyor. Arkadaşlar hakkında endişelenmesi ne kadar güzel. Oo, anıları gören alet yaptı. Çok hızlı yaptınız bunu. Geri, geri, daha geri, daha, daha evet, daha geriye gidin. Evet, evet, onu görürken acı çekiyor. Evet. iki bin on sekiz, evet, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Merhaba. Sen kimsin şapkalı? Oo, tamam, sakin ol. Oo, bütün karakterleri görecek. Evet, evet, şu sonunda mouse'u gördün.
Bu ihtiyacı olan her şeyi verdi ona. İntikam azmi, her şeyi verdi ona. Ne güzel elini alkışladı ve direkt şey oldu. Direkt ışıklar yandı. Etrafta çok fazla yazı var. Devam edecek. Bu benden, aman Allah'ım, inanmıyorum ya. Evet, kadını da görmüş olduk. İnanmıyorum. Of! Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni videosunu izledik. Victim Animator versus. Animation on bir. Alan Becker güzel um, ortalığı batırmış. Bayağı yani. İnanmıyorum. Yani vay. Evet. Victim'e kimse kızamaz ve şimdi herkesin niye Victim'i desteklediğini anlayabiliyorum. Çünkü evet, adam tabii ki hakkı olarak kaçmaya çalıştı. Çünkü onunla oyunlar oynuyordu. O, bu benim kalbimi incitti arkadaşlar cidden. Alan Becker'a bir daha aynı gözle bakabileceğimi sanmıyorum. Bunun bir sadece animasyon olduğunu biliyorum. Sadece hikaye bazlı ilerlediğini biliyorum ama o kadar derinlemesine gösterdi ki. Ama şeye çok mutlu oldum. Ona zarar vere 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 çok korkan, yaşamayan bir canlıya dönüştürmüşken bulduğu ilk anda kaçıyor, kendini kurtarıyor, sonra sevmeyi öğreniyor falan ama işte bunun da kötü yanları var. Hep yaptığı karakterler birbirleriyle bağlanıyor en sonunda ve bilmiyorum. Bir sonraki bölüm için sabırsızlanıyorum gerçekten. Bir beğenimizi de bırakalım ama evet, Alan Becker'a çok sinirlendim. Neyse, videoyu olması gerekenden fazla uzun yapmayalım arkadaşlar. Ee, sanırım sadece çöp adamların çalışma, e, kazanmasını istiyorum. Çünkü Alan Becker ölebilir. Yani e, ölebilirden kastım ne? De, tabii gerçek hayatta ölmesin de. Yani Mouse karakteri ölürse ve bir daha asla geri gelmezse bence herkes için çok daha hayırlı olur. Öyle inanıyorum. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.